Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bisküvitli pasta yapmaktayız. Yapacağız. Gördüğünüz gibi malzememizi dizdik. 2 kaşık yağımız, bir bardak şekerimiz, unumuz, nişastamız. Gördüğünüz gibi malzemeyi dizdik. Haydi yapalım. Evet, şimdi yağımız hepsi eridi. Şimdi bir bardak şekerimiz döküyorum. Biraz karıştırayım, erisin. 3 kaşık unumuz var. 3 kaşık nişastamız var. İyice karıştırmamız lazım. Kısık ateşle kavurduk nişastamızı, unumuzu. Tane tane oldu muhallebimizi. Şimdi 1 kilo sütü tamamen dökeceğim. Bismillah. Karıştırmam da lazım. Evet, şimdi bak gördüğünüz gibi baloncuklar veriyor. Kaynadı muhallebimiz, gördüğünüz gibi bak. Tamam, şimdi soğumaya bırakırız. Çikolata sosumuzu başlayacağız. Haydi yapalım. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi çikolata sosumuzu yapmaya başladık. Bir paketi tamamen döküyoruz. 2 bardak süt arkasında yazdığı için ona göre 2 bardak, 2,5 bardak dökmem lazım. Bazenler 2, bazen 2,5. Bizimki 2,5 yazıyor. Ona göre çıkmayalım şeysinde. Şöyle biraz karıştırayım. Hadi ocağa. Evet, gördüğünüz gibi çikolata sosumuzu da kaynatırdık. Artık indirdik. Soğumaya bırakacağız. Hadi bismillah. Evet, muhallebimizi soğudu. Şimdi vanilimizi döktük. Krem şantiyemizi böyle direkt döküyoruz. Evet, şu gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. İyice çırptık. Yaklaşık 2-3 dakika çırptık. Şimdi bisküvitimizi dizeceğiz. Evet, şöyle dizeceğiz bisküvitlerimizi. Muhallebini, pastalı bisküvit. Hiç çare tükenmez. Şöyle oldu. Tamam. Evet, şimdi muhallebimizi üstüne dökeceğiz. Gördüğünüz gibi. Şimdi evet. Şimdi böyle aralıklı dizeceğim. Diziyorum. İnan ki bunlar yoksa da normal bisküvitlerde de olur. Herhangi bir bebe bisküvit de olur. Bir nazarlık bırakayım. Evet, şimdi çikolatamızın sosu da dökme zamanı geldi. Şöyle döneyim. Her yeri yayılması lazım. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi çok pastamızı yaptık, bıraktık. Şimdi süs malzemesinin sırası geldi. 3 kaşık Hindistan cevizi dökmem lazım. Bunun da adı çok güzel. Şöyle bir kaşık çikolatanın çoko, bir kaşık çoko kremi, bir kaşık kakao katmamız lazım. İyice karışıp da çok hoş olurmuş. Evet, pastamızı yaptık. Şimdi sosuna sıra geldi.
Evet, şimdi pastamızı bitirdik. Son aşamasına getirdik. Biz ceviz döktük. Siz istersen çikolata dökün, damla çikolatası da dökebilirsiniz. Antep fıstığı da dökebilirsiniz. Biz ceviz döktük. Hadi bismillah. Evet. Gördüğünüz gibi çok hoş oldu. Evet, hadi afiyet olsun.